Eğer sana söylemek istediklerimi söylemeye başlarsam, benim milyonlarca kez seni seviyor derim. Dünyayı sel olup taşır içerse. Sen benim patika yolumsun. Beni gökyüzüne çıkaran ve kalbimdeki son basamaksın. Tanrı'ya dokunmamı sağlayan. Ve seni seviyorum. Ve seni seviyorum gökyüzünde sınır yok. Seni, seni seviyorum. Denizin maviliği gibi seviyorum seni. Bu toprağı öperim. Çünkü üzerinde sen yürüyorsun. Sen benim vatanım gibisin. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni, seviyorum. seni seviyorum.